gerçeğe dönüşür. Hayaller düşler. Oturur yerine bozgan taşlar. Kapalı köy okullarımız yeniden okul öncesi ilkokul olarak örgün eğitimde halk eğitim kursları aracığı ile de yaygın eğitimde ve hizmet vermek üzere yeniden eğitim süreçlerine dahil ediyoruz. Belediyemizin halk eğitim merkezimize tahsis ettiği ve her mahallede bulunan sosyal yaşam merkezlerimiz adeta fabrikalar gibi çalışıyorlar özellikle de iş ve meslek öğrenmek isteyen her yaştan insanımız hem bir zanaat sahibi olmakta hem de sosyalleşme imkanı bulmaktadır. Geçen yıl 20.118 olan kursiyer sayımız bu yıl bugün itibariyle 42.626'ya ulaşmıştır. Geri dönüp baktığımızda aslında köylerimizdeki o canlılığın, o cıvıl cıvıl çocuklarımızın cıvıltısının azaldığını biraz daha öyle sakinleştiğini görüyoruz. Ama bugün şükürler olsun ki Ödemiş köyümüzde bir cıvıltı var. Çocuklarımızın cıvıltısı hepimizin yüreğini ısıttı. İnşallah bu köy yaşam merkezleriyle köylerimize biraz daha canlık gelecek. Arzu eden köylerimiz, arzu eden ve çocuğu olan köylerde gençlerimizin, yaşayan gençlerimizin çocukları varsa köylerimizde aslında iki açabiliriz, ana sınıfları açabiliriz. Yaşam merkezi, şehrimizin ilk yaşam merkezi, köylerimizin ilk yaşam merkezi. Hayırlı olsun diyoruz. Bir,

Yani peki siz bir haftada bu kadar şey mi yapıyorsunuz? Yok, hayır. Biz onları, onları göstermek için. tamam.